Akif Bey, çalıştayımıza hoş geldiniz. 2 günlük devam eden seminerimizle ilgili duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Öncelikle hoş bulduk. Gerçekten de çok beklentimizin üzerinde olan bir çalıştay oldu. Kahramanmaraş özellikle ilimizde böyle bir şey yapılması çok güzel. Kipaş'ımızın da bu konuda yenilikçi olduğunu biliyoruz. Kahramanmaraş'ta birçok firmaya öncülük edeceğine inanıyorum. Çok güzel, emeği geçen herkese de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Büşra Hanım, çalıştayımıza hoş geldiniz. 2 günlük çalıştayımız boyunca duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Hoş bulduk. Öncelikli olarak Kipaş ailesine çok teşekkür ediyorum. Dünyada gerçekleşen insan kaynakları metotlarını bizlere aktardılar ve gerçekten gelişimimize çok katkı oldu. Bunun için herkese teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey, çalıştayımıza hoş geldiniz. 2 günlük seminerimiz boyunca fikir ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
İnsan kaynakları olarak biz kendimize, bize değer verildiğini hissettik. Bu bizim açımızdan çok mutluluk verici bir olaydı. Kişisel gelişimimize katkı sağladığını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Hatice Hanım, çalıştayımıza hoş geldiniz. 2 günlük seminerimiz boyunca duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Merhabalar, hoş buldum. Çalıştay bizim için bir başlangıç oldu. Hem holding hem de kendi lokasyonlarımız için çok güzel, kariyerimize ve lokasyonlarımıza çok güzel yenilikler getirebileceğimiz bir çalıştay geçirdik. Teşekkür ederiz.
Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ya, bugünkü program ve dünkü, yani iki günkü bu program bize çok büyük bir yenilik ve katkı sağlamakta. Kullanmakta olduğumuz metotların daha da ileri nasıl kullanacağımızı, bu konuda bizlere ne tür yenilikler beklediğini, yeni jenerasyonun ne tür istekler istediklerini, bizi gelecekte ne gibi teknoloji ve insan gücünde nelerle karşılaşacağımızı çok güzel özetleyen bir program. Yani Çalıştay gerçekten çok beklediğimizin de üzerinde gerçekleşen bir oturum. Çok beğendim.
Teşekkür ederiz. Damla Hanım, çalıştayımıza hoş geldiniz. Çalıştayımızla ilgili duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Hoş buldum. Bu çalıştaya katkıda bulunan herkese öncelikle teşekkürü borç bilirim. Hem insan kaynakları trendlerini yakından inceleme fırsatı yakaladık hem de kendi gelişimimize katkı sağladı. Bu yüzden Kipaş ailesine teşekkürler.
Öncelikle herkese merhaba. 2 gün boyunca gerçekleşen çalıştayımızda hem dünya trendlerinde hem de insan kaynaklarıyla alakalı gelişimleri yakından inceleme fırsatına sahip olduk. İlk gün tanıtım amaçlı geçti. Birçok bilgiye sahip olduk. İkinci günümüzde de workshoplar, takım çalışmalarıyla birlikte ekip arkadaşlarımızla hem kaynaşma fırsatı yakaladık hem de trendleri yakından inceleme şansına sahip olduk. Bu yüzden başta İnsan Kaynakları Direktörümüz Gökhan Azakpur olmak üzere tüm yönetimimize teşekkür ediyorum.